Kırgızistan'da ilginç bir yerdeyim abi. Burası turistik bir yer. Tanrı Dağları'nın eteğinde bir yer. Bakın Tanrı Dağları zaten buraların daha arka taraflarında kalıyor abi. Burada yedi bin metreden söz ediyorum ha. yedi bin metre ne demek? Zaten Everest Dağı sekiz bin beş yüz metre mi ne abicim? Tanrı Dağları da yedi bin metre konuşuluyor. Devasa bir şey yani. Şimdi bu girdiğimiz yerde de şeyler varmış. Böyle kartallar varmış. At eti varmış. Sonra at sütü var. Kımız var. İçiyorsun sabahtan akşama kadar koşuyorsun falan. Burada ne yazıyor bir bakayım burada. Burada ne yazdığıyla alakalı şu an hiçbir fikrim yok. Evet. Rusça yazıyorlar. Rusça burada çok şey yapmış. Yani buraları çok etkilemiş abi. Bak bunlar kıl çadırları. Bunlar işte bak bizim eski Türkiye şeyleri yani desenleri. Hatta şuradan şöyle bir üst kata falan bir çıkayım bakayım ben. Böyle çıkıyoruz şimdi üst kata. Turistler çok var abi burada. Daha çok dağcılar geliyor buraya. Trekking yapmak için. Gelip burada Tanrı Dağları'na tırmanıyorlar falan böyle. Bak burası oturma yerleri, bak şöyle içeri giren bak. Bak burada böyle yemek yerleri var. Burada yemek yiyorlar, takılıyorlar. Çok güzel, otantik yerler. Burada da böyle oturmalı bir yemek yeri var. Güzel bir yer. Şöyle de aşağıyı da bir göstereyim size ben. Burada da restoran tarafı var şu ileride. Orada restoran olarak takılıyorlar. Bir de şuranın da üstüne en terasa bir çıkayım bakayım. Kırgızistan arkadaşlar Orta Asya ülkeler arasında aslında en bilinmeyen diyebiliriz. Kazakistan biliniyor en gelişmiş yer olduğu için. Azerbaycan biliniyor. Özbekistan'da, Türkmenistan'da biliniyor. Çünkü Özbek yardımcılar oluyor Türkiye'de evlerde vesaire. Bir de Semerkant, Buhara'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da aynı şekilde ama Kırgızistan en az duyulan, bilinen yer. Ama bence en güzel yerlerden bir tanesi. Şuraya böyle bir yapay bir şey yapmışlar. Ha bizim ekip zaten şurada. Bak bu Ebu Bekir abi. Şimdi kartal falan koyacaklar benim koluma. Şurama kartal koyacaklar. Kartal bizim dişlemese iyidir inşallah. Burası da yine kıl çadırdan yapma bir yer. Bak şöyle göstereyim. Gerçek bir kıl çadırı değil. Kıl çadırları aşağılardaymış. Şimdi o tarafa doğru devam edeceğim. Yürüyerek vlog çekmek çok zormuş oğlum. Ben çünkü çok göbekliyim. Yürüyerek vlog çektiğim zaman çok yoruluyorum ben ya. Uh. Hadi inelim aşağı bakalım. Buradan meydan tarafına çıkıyorsun abi. Böyle bir ufak bir meydanlık yapmışlar burada. Şöyle çadır formları var abi bir sürü. Bakın şöyle göstereyim. Uuu mekana bak sen. Bak bak bak. Buraya otağı yapmışlar abi. Gördüğün gibi. Bu otağın içinde oturup poz veriyorsun. Bak otağda zaten bir tane birisi var bak. Bakalım hanginiz tanıyabilecek. Bakın bu Hasan abiniz.
Gördüğünüz gibi otağa hiç yakışmıyor şu anda. Bak. <laughs> Ben bir oturayım da delikanlı çek bak, kalk oradan. Nasıl yakışacak bana taht şimdi bak gör bak. Uf, tam yayın odamın arka plan tahtı ya. Çok iyi. Bak şimdi vereyim sana. Oturmanın bir adabı var kardeşim. Gösteriyorum bak, tahta oturma adabı. Şöyle. Yani önde olan dizine elini böyle uzatacaksın. Tamam mı? Hani burada sanki biat ediyorlarmış gibi. Bu elini buraya koyacaksın. Hafif Polat Alemdar'la Diriliş Ertuğrul Gazi oturuşu. Yani Polat Alemdar şöyle oturuyordu. Bunu buraya koyacağım. Şöyle bak. Yakıştı mı? Çok iyi. Üstümde de şile bezim var. Yani şile bezimin desenleriyle buranın desenleri birbirini çok tuttu yani. Şu an güzel oldu. Devam ettireyim gezmeye. Bak şimdi e, şurada böyle bir yer yapılmış. Orası restoran tarafı. Bak burada böyle kıl çadırlar var ya, bak bu kıl çadırların her bir tanesi toplantı yeri gibi aslında. Yani özel odalar aslında bak. Şunun bir tanesinin bak içerisine bir gireyim. Göstereyim bak size, şöyle kapıyı açayım. Bak bura kardeşim bu şekilde çadırın iç tarafı. Burada böyle geldiğin zaman bak tavanı da göstereyim. Tavan da çok iyi. Burası güzel. Buraya getirip oturduğun zaman burada arkada böyle bir yapay bir şelale yapmışlar. O şelaleyle beraber burada oturuyorsun, takılıyorsun falan. Çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Güzel. Bak bu da Kırgız bayrağı kardeşim. Tamam mı? Yani çadır, çadırın üst, kıl çadırın üst formunu Kırgızistan kendisine bayrak yapmış, kültürünü yaşatıyor. Her ne olursa olsun kültürümüzü yaşatacağız kardeşim. Eğer kendi kültürünü unutursan sana Amerika'nın, Avrupa'nın kültürünü kültür diye yuttururlar kardeş. Bak burada yine bak çok güzel bir ahşap bir salıncak var. Bak kollarını falan harbi ağaç dallarından yapmışlar. Kız kaçtı, çok utandı. Bak bu ağaçlar sağlam var. Sağlam var bak. Sağlam var. Güzel bak buraya e, hilal yapmışlar, yıldız yapmışlar ve kalp işareti koymuşlar. O da güzel. Devam edelim. Bak burada yine çadır formları var. Bak şurada bir tane çadırın şeyi açık. Bak bir tane de ona bir bakayım. Burası turistler için yapılmış. Yani Kırgızistan kültürünün böyle bir mini bir gösteri yeri gibi. Burada da yine böyle bu sefer yerde oturduğunuz bir yer var. Bak şöyle içeri gireyim. Bak yine çadırın tepesinde Kırgız bayrağı var. Şöyle baktığınız zaman içerisi tam anlamıyla böyle güzel. Çok iyi. Süpermiş. Oturma yeri falan da harbiden on numaraymış yani. Beğendim. Güzel. Hemen çıkalım. Bir de şu arka yoldan gideyim bakayım. Buradan nereye gidecek yol. Aralara böyle minik minik sokaklar yapmışlar ama bu yapılan yapıların büyük çoğunluğu şeyin üstünde. Suyun üstünde bak. Bak görüyor musun? Bunların alayı suyun üstünde kardeşim. Bak. Bak şurada suyun üstlerine yapmışlar hep bunları. Burada da mesela bak yine oturma yeri yapılmış. Ondan sonra bu çadırın arka Taraf. Bak şurada e, kendi kültürlerine, yani bizim kültürümüze göre dedelerimizin büyük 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 çok büyük dedelerimizin kaldığı evlerin bir göstergesi. Bak şunlar çok iyi. Ben bunları şeyden biliyorum. Sinop'ta, köyde de, yani Türk köylerinde de, bizim memleketimizde de buraları yapıyorlar. Bunların aralarına işte sıva vesaire yapıp topraktan, soğuktan koruyorlar. Bak bu taş, bak üstü, bak aralarını doldurmuşlar zaten. Bak tam anlatıyordum. Şöyle bak göstereyim size. Bak aralarını da kardeşim böyle şeylerle dolduruyorlar ki bunlarla e, soğuk, yağmur vesaire geçmesin diye. Tabii otantik için yapılmış bir şey. Bunu çok daha kalın yapıyorlar. Hatta üzerini de komple sıvıyorlar abicim. Burada ben şöyle yine bir... Evet, burada standart masalar koymuşlar. Burası çok kullanılmıyor zaten. Aşağı bir yer var. Şöyle alanı size ben göstereyim biraz daha yukarıdan. Orası restoran kısmı. Biraz sonra da Kartal'a geçeceğim. Kartalı koyacaklar. Bu da çadırın üzerine çıkma merdiveni. Oğlum çok yoruldum. Dur şurada az biraz dinleneyim. Heh. Kırgızistan böyle bir yer. Aslında hani burada e, gerçekten bizim bu İstanbul'da şey var ya, minyatürk gibi. Kendi işte çadır kültürü, oturma kültürü, ev yaşam formunu ve işte kartal vesaire. Burada mesela e, at sütü, at at etinden yemekler varmış. Ben yemeği pek düşünmüyorum at eti olarak. At sütü, kımız bizim buradaki ekipteki arkadaşlar içtiler. Resul abiniz falan. Biraz böyle şeymiş. Çok ekşi ve acıymış tadı. Ben o yüzden biliyorsunuz Tanzanya'da köp şey ahtapot yedikten sonra kusmuştum. Öyle bir delikanlılık yapmayalım diyorum bence. Şimdi Kartal tarafına geçelim. Ee, Kartal'ın nerede olduğunu da tam bilmiyorum. Yani ortada bir yerde dediler ama çok da görmedim. Demin de aslında ortayı çektiydim. Gidelim bir bakalım.
Ben mi çekeyim?
Evet bak şimdi geldi.
Fotoğraf çeker. Tamam çekerim.
Bak bak bak.
Cep telefonuyla da çekeyim de şimdi riske atmayalım.
Çok iyi.
Aynen.
Kartalı şimdi posta alacağım üstüme. Abi çok sıkıntılı bir tipi var şu an. Evet, kartalı önce bir göstereyim size şöyle.
Келиңиз.
Ee, burada oturarak oluyor mu?
Отурганда жүнгө реакция бар, жүнгө.
Ha?
Шерстке реакция бар.
Olmuyor mu orası?
Аякка болбой калат.
Tamam.
Туруп түшкөн жакшы.
Ha, olmuyormuş. Tamam. Öyle mi? Diğer telefonunla da alsam foto çek o zaman.
Salla, kanatları açsın şöyle.
Жок, мына жакын эле кой.
Abi biraz şöyle ortalı gelsene Sertaç abi.
Kendine yakın tut yani.
Ha?
Şöyle şuraya.
Şuraya mı? Bak şöyle.
Şimdi bir de göz göze bakacağım.
He?
Bir de göz göze bakın.
Төшүнөн сыласаңыз болот.
Ha, sevebilir miyim?
Ha sen.
Vay.
Şöyle yap Sertaç abi, kanatlarını aç.
Канатларын ачтырайын, а?
He.
Мындайраак кармагыла. Жок, жок, муну кармаңыз. Бир, эки, үч.
Uuu.
О, çok güzel.
Az daha açsın ya.
Sallayayım mı? Şöyle mi?
Дагы? Жок, мындай эле кармайсыз, мындай.
Ha.
Все, бир, эки, үч.
Ah, çok da ağır vallahi. Omzum zaten çok da sağlıklı değil. Ah.
Жакын алыңыз.
Ah, tamam abi yeter.
Bir saldırsa parçalar seni herhalde orada.
Башты түз кылабыз, башты түз кылабыз.
He?
Башты.
Böyle mi? Ben mi?
Жок, сиз түз кылыңыз башыңызды.
He, şöyle mi yapayım? Aşk dolu bakış buna.
Все.
Maşallah.
Абайлаңыз. Сиз түшөсүзбү?
Hı hı.
Sen de mi istiyorsun?
Al. Al. Bir yandan da.
Bir de dur Hasan abiniz alsın bakayım. Aslında sen de dikey çekeydin Hasan.
Ben yatağa çektim.
Ha, yatay mı?
Tamam.
Ha.
Onu artık dikey yapabilir miyiz? Yaparız artık.
Çok rahat bak.
Evet, şimdi Hasan amcanız, Hasan amcanız diyorum, Hasan
Hasan yaklaştır biraz, korkma.
Ağır diyor mu?
abiniz.
Ha?
Yaklaştır kendini.
Это
Bir taraftan da videoya çekiyorum Hasan'ı.
бокс. А.
Bak buradan.
Hasan bırak saçını maçını.
Бишкек.
Düzeltiyorum da abi.
Evet gösteriyorum. Bakın Hasan. Şimdi şu kartal Hasan'a bir dalsa.
Ha? Ser göğsünü şimdi.
Oh kafayı alsa şöyle çok iyi olur bak.
Он үйрөтүлгөн, приученный. Үйрөтүлгөн.
Yakınlaşayım şuna bak.
Bakma bana öyle.
Yakınlaşayım yakınlaşayım. Çok çok yakıştılar birbirlerine çok. Çok yakıştılar.
Kanatlandıralım mı artık bunu?
Ага.
Kanatlandır bakayım.
Бир, эки, үч.
Uçursun şunu bak. Vay çok şekil. Bende de bu kadar karizmatik gözüktüm acaba. Bak, iki telefon var önümde. Bir ona bakıyorum bir ona bakıyorum.
Dur lan yaklaşamam.
Çok mu korktun sen?
Ağır ağır. Bir de her an saldıracak gibi duruyor hayvan.
Hayvan ekmeğinin peşinde niye saldırsın ya?
Saldıracak gibi ama şakası şakası şöyle.
How much be?
Ne kadarmış?
dört yüz som.
dört yüz som.
dört yüz som. Yani iki yüz som kişi başı öyle mi?
Ne kadar ediyor?
seksen lira falan yapıyor iki kişi. kırk liraya geliyor.
Aynen. Burada şöyle bir T L beş soma ortalama denk geliyor. Öyle olduğu zaman da işte mesela iki yüz som diyorsa iki, mesela pratik beş ile çarpma yöntemi öğreteyim mi size şimdi bak.
yirmi som var mı yirmi som?
Ee, bir sayıyı beş ile çarpmak istiyorsanız ikiye bölüp iki ile çarpıp bir sıfır ekleyin sonuna.
Abi sende hiç para kaldı mı?
beşe bölmek için.
yirmi som.
Yok. Ben hepsini, somların hepsini sana verdim. Paraları yemiş Hasan. Paraları harcamış. Yok çıkmıyor mu?
yirmi som eksik ya, ben harcadım mı ne yaptım ya? Uzun abi sende yirmi som var mı?
Paraları yemiş Hasan. Paralar harcamış. Paralar gitti. He. Şöyle oluyor. Reis aşağı indi bu arada. E, iki ile çarpıp bir sıfır sildiğiniz zaman sonunu, yani iki ile çarpıp ona böldüğünüz zaman, ona bölmek de sondaki sıfırı silmek olduğu için mesela iki yüz som kaç T L dediğin zaman iki ile çarp dört yüz, sıfırı sil kırk. kırk lira vermiş olduk kişi başı burada bir işte kartallı artistlik yapmak için. Böyle bir şey. Etrafı da güzel gezdik. Videomuz da buraya kadar.
Olsun sizler için. Telefonla çekebildim. Çünkü neden? GoPro'm kırıldı burada. GoPro'mun medya modu burada kırıldığı için istediğim vlogları bir türlü çekemedim maalesef. Nasip. Ben de işte e, dün telefonu aldığım için bu yeni telefonu, yeni telefonla en azından dedim buraya gelmişken sizin için bir vlog patlatayım yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kırgızistan'da Tanzanya kadar çok e, malzeme çıkmadı bana vlogluk için. Çünkü Tanrı Dağları var, burası var. Tanrı Dağları'na zaten çıkamıyoruz. yedi bin metre. Hani bizlik bir şey yok orada. E, dağcı ekipmanlarıyla çıkılması gerekiyor. Bir de burası vardı işte. Buraya gelip vlog çektim sizin için. Hani demeyin bana sonra abi Kırgızistan'da çok az şey paylaştın abi diye, bu kadar oluyor yani. Ne yaparsın? E şimdi size gidip Kırgızistan'da da işte A V M'lerdeki fiyat şeyleri, işte telefon fiyatları, bilgisayar, araba fiyatları. Hani bunları ne bileyim benim çok hoşuma gitmiyor. Herkes yapıyor zaten. Ben size burada dedelerimizin, atalarımızın miraslarını göstermek, Müslüman kardeşlerimizi tanıtmak istediğim için böyle şeyler yapıyorum. Böyle şeyleri çekmeye gayret ediyorum. Diğer şeyleri zaten ben de izleyerek öğreniyorum zaten. Yani çok önemli değil. O para, bu para, dolar karşılaştırmaları falan. Reis burada. Hadi Allah'a ısmarladık.